Ama tabii bir imanın e, perdeli, kendine has bir derinliği vardır. Önüne gelen imanlı olamaz. Yani deri, derin imanda ayrı bir şey. Onun da derin perdeleri vardır. O perdeleri herkes geçemez. Perdeyi açarsın, bir aşamaya daha geçersin. Perdeyi açarsın, bir aşamaya. Bak diyor ki, bir zaman, derin tetkik ve tecrübeye ihtiyaç olan diyor nazali nazari meseleler elbette bedihi olmaz diyor. Bu sebep içindir diyor. Mucizeler ender ve nadir verilir diyor. Ta ki Hazreti Ebu Bekirler en yükseğe çıksın. Ebu Cehiller en aşağıya düşsün diyor. Onun için yani önüne gelen kolayca dünyanın en büyük lüksü olan en büyük nimet olan imanı elde edin. Onun için bak koskoca 7 milyarlık dünyada Kur'an'ı, İslam'ı hakkıyla savunan insan sayısı parmakla sayılıyor. Halbuki ne kadar kolay Kur'an ortada. Evet. Değil mi? İman hakikatleri ortada. Darvinizmi yıkacak deliller de ortada. Evet. Ama iman zafiyetinde insanlar bunu yapamıyor. Bak iman zafiyetinde profesörler, alimler çok büyük bir kitle az bir kısmı hariç bunu yapamıyor. Yani bu mucizedir çok büyük Bakın her türlü her türlü dedikodu yapıyorlar. Birçok yerde. Gazetelerde, radyolarda, televizyonlarda. Ama Allah aşkına anlatamıyorlar. Çok nadir insan anlatabiliyor. Deccaliyeti kafasını ezemiyorlar. Deccale sığınıyor adam. Deccale sığınıyor.